Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kral Şakir oynuyoruz. Kürşat kaç. Gel lan buraya Kürşat. Nereye kaçıyorsun sen? Kız kaçıyor bir yere. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı sizin için çekiyorum. Ben senin... He bunu biliyorum ben, dur. Bak tıt. Şöyle kırıyor. Abi, abi kedi oyunu gibi şu Tom var ya arkadaşlar. Onun gibi bir oyun. Al bak öldük. Kız kaçtı. Lan. Akşamın like atın. Akşamın like atın. Çıkıt. Çıkıt. <coughs> Al. Yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Ben senin reklamını var ya. <laughs> Bilerek yaptım abi. Ben bunu şerefsiz bileğime yaptım. <coughs> Akşamın like atın. Ptuf ptuf çıkart çıkart sıkıtı çıçın çıre Tılı pırnahini çıkart çıkut çıkıt çıkıt çıkıt. Çıkıt. Ben lahmacunu mu yapayım? Benim Şakir aynı Necati gibi lahmacuncu mu? Hi. Ga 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 ga.
Seni kırkız seni yakalayacağım seni kırkız. Kırkız yakalayacağım. Git sen yere git. Geliyorsun. Sana yok. Sana tam yok. Böyle geliyor. Ah, videoyu bitirdim şimdi. Şaka yaptım. Beni kurtar. Beni kurtar. Beni kurtar ne oğlum? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Canını mı kurtaracağız? Bu bir kez daha anlarsam videoyu bitireceğim abi. Ah! Bitirdim şimdi videoyu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay.